Merhaba arkadaşlar. Bugün size silahlarımızı tanıtacağız. Birinci silahımız hatsan Hercules altı yüz altmış altı altı otuz beş mühimmat atan bir silahımız. Şu şekilde mühimmatlarını göstereyim.
Ya.
Bu mühimmat kırk dört grain. Yani daha büyükleri de var da ben daha denemedim. İkinci silahımız hatsan Flash. Bu da beş buçukluk mühimmat atıyor. Bunun mühimmat da şu şekilde. Şimdi bunlarla deneme atışları yapacağız. Güç testi yapacağız.
Bunları sandım.
Bakalım nasıl olacak.
Ya bu ne?
Evet arkadaşlar, şimdi Hatsan Flash'ta deneme atışımızı yapacağız.
Biraz da bundan yani. Hayır. Ya biz ne yapıyoruz burada? Yapma bunları, yapma. Yapma bunları.
Şimdi kaç tane delip geçmiş bir bakalım. Hatsan Flash beş buçukluk baştakini kırmış, diğerine geçmemiş. Şimdi Hercules'te devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi de Hercules'te, Hercules'te atışımızı yapacağız. Söylemeyi unuttum. İkimiz ikisinin de barları full dolu. Bu şekilde deneme atışını yapacağız.
Yeşil odamız yok. Keçimiz de yok. Hiç keçimiz yok mu? Ama benim keçim var.
Evet arkadaşlar. Hercules de bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş tanesini kırdı.